Önce bir Erdoğan'ın programını alabilir miyiz? Kızılcahamam sonrası bugün Erdoğan'ın gündeminde ne var?
Kızılcahamam sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi programında görünen bir şey yok. Muhtemelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çalışmalarını devam ettirecektir. Telefon diplomasisini devam ettirecektir. Öte yandan kampın öncesinde bana bir soru sormuştun Seda. Kabine değişikliği geliyor mu gelmiyor mu diye. Vallahi şimdi yine kulisler hareketlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine değişikliğini erteledi kamp sonrasına diye seninle konuşmuştuk. Hatta Eylül'e ertelendiğini söyleyenler de vardı. Bu hafta içerisinde bir hareketlilik olabilir. Yani o yönde bazı kulis bilgileri aldım Seda.
Ha, hemen alalım.
Yine ortamı hareketlendirmek istemem. Hani bazen bize gelen kulis bilgileri doğru çıkıyor, bazen yanlış çıkıyor, bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Ancak bu hafta içerisinde bazı değişikliklerin olabileceği konuşuluyor. Hatta Perşembe'ye kadar bu yönde bir değişiklik olabileceği, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabinede revizyona gidebileceği konuşuluyor. Ancak yine altını çizelim. Kabine değişikliği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi yetkisinde olan bir şey.
Yükseltebilir miyiz Ahmet'in sesini, duyamıyorum.
Kendisi bu süreci...
Pardon Ahmet.
Evet. Şu anda geliyor mu Seda?
Çok iyi geliyor.
Evet. Şimdi bu hafta içerisinde bir hareketlilik bekleniyor. Bana gelen duyumlar o şekilde. Hani gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilmem, ancak Perşembe'ye kadar bir değişiklik olabileceği söyleniyor. Ancak tabii ki her zaman altını çizelim. Kabine değişikliği diğer konularda olduğu gibi tamamen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirinde olan bir konu. Bakalım bu seferki kulis bilgisi tutacak mı tutmayacak mı? Perşembeye kadar bugün yarın bir atraksiyon olacak mı? Bekleyip görelim.
Kabinede değişecek isimlerden bahsediyorsun.
Evet, kabine değişikliğine ilişkin olarak söylüyorum bunları.
Bir ipucu verebilir misin?
Hani hep konuşuyorduk.
Evet.
Yani olup olmayacağı bile şu an itibariyle kesin değil. Sadece duyum üzerinden, kulis bilgisi üzerinden söylüyorum, dile getiriyorum. Ancak isim söylemekte, telaffuz etmekte doğru olmaz. Çünkü ne zaman bu konu gündeme gelse kabine toto oynanıyor. O mu gidecek, bu mu kalacak? Çoğu zaman da bunlar tutuyor, tutmuyor. Onun için şu an itibariyle böyle bir duyum aldığımı seyircilerimizle paylaşmak istedim. Gerçekleşip gerçekleşmediğini de Perşembeye kadar bekleyip göreceğiz.
Hemen not alalım. Yani Ahmet'in genelde doğru çıkıyor ama yine de bekleyelim. Şimdi WhatsApp grupları da hareketlenir.
Tabii ihtiyat payını her zaman bırakalım.
Mutlaka bırakalım dediğin gibi.